Biyedihil hayr. Yani buraya çok dikkat edin. Bütün hayrat, ne biliyorsanız, hayırlı şeyler ne aklınıza geliyorsa, bütün hayrat Allah'ın elindedir. Bakın bu böyle alelade söylenmiş bir şey değil. Buna çok dikkat edin sessizce. Bütün hayrat, ne biliyorsanız, ne düşünebiliyorsanız her şey Allah'ın elindedir. Bütün hasenat, iyilikler onun defterindedir. Bütün ihsanat, ihsan ne demek? Hediyeler, yani bize lazım olan şeyler onun hazinesindedir. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli, iyilik arzu eden ona yalvarmalıdır. Bunu üstadımız şimdi müthiş derecede anlatacak, izah edecek. Birazdan okuduklarınızda böyle siz de o şevki, o muhteşem izahı göreceksiniz. Şu kelimenin hakikatini kat'i bir surette göstermek için bu hakikat, bu iddia, bunun ispat edilmesi lazım. İlmi ilahinin, Allah'ın ilminin hadsiz delillerinden bir geniş delilin emarelerine ve lemalarına, pırıltılarına şöyle işaret eder ve deriz ki, şimdi her hayır Allah'ın elinde. Öyleyse bunu müşahede etmemiz lazım, görmemiz lazım değil mi? Nasıl her şey Allah'ın elinde ya? Neden biz her şeyi ondan istemeliyiz? Neden bütün iyilikler, hediyeleri onun verdiğini düşünelim? Bize bunu inandıracak şey nedir? Şu kainatta görünen, yine üstadın, yine o Kur'an'ı ifadesiyle, yani kainatta Allah'ın eserlerini ve işleyişini göstererek bize sunmuş olduğu muhteşem tefsirinde bakın ne diyor? Şu kainatta görünen efal ne demek? Fiiller. Yani kainatta gördüğünüz güneşin dönmesi, dünyanın dönmesi, çiçeklerin büyümesi, böceklerin yaratılması, her şey, yağmurların yağdırılması, ne kadar fiil varsa o fiille tasarruf edip icat eden saniin, sanatkarın bir muhit ilmi vardır. Muhit ilim ne demek? Her şeyi kapsayan bir ilim. Yani Allah'ın ilmi kainattaki en küçük zerreden en büyük galaksilere kadar bütün her şeyi ihata etmiştir bu ilim. Şimdi bunun açılımını göreceğiz. Ve o ilim onun zatının, yani Allah'ın zatının hassayı lazıme-i zaruriyesidir. Yani ilimsiz bir Allah'ın olması düşünülemez. Hani diyor ya bazıları, bir güç yarattı bizi. Hayır, bir güç yaratmadı arkadaşım. Bizim yaratılabilmemiz için o yaratıcının hayat, ilim, irade, kudret sahibi görmesi ve işitmesi lazım. Bir güç yarattı dersen o zaman sadece bir kuvvetin tezahürü olduğumuzu söylersin. Bu mümkün değil. Çünkü sadece güç bir işi yapmak için yetmez. İlim lazım.
Bir işin hayata geçirilebilmesi ve tercihlerin yapılabilmesi için irade lazım. Bir güç bizi yarattı diyemezsin. Hayat, ilim, irade, kudret, görme ve işitme sahibi bir yaratıcının eseriyiz diyebilirsin. Dikkat edin. İnfikaki muhaldir. Yani ilmin sahibi olmaması Allah'ın düşünülemez. Bakın ne diyor. Bütün mevcudatta görünen hikmetler. Var mı kainattaki bütün varlıklarda fayda? Var değil mi? Yani ağaç faydalı, tavuk faydalı, toprak faydalı, su faydalı, yağmur faydalı, bulut faydalı. Faydasız bir şey biliyor musunuz? Yani şunu diyebilir misiniz? Ya buna gerek yoktu. Yani kainatta faydasız hiçbir şey yok. Her şey hikmete göre yaratılmış. Bütün hikmetler neye işaret eder? O ilme işaret eder. Yani ilim varsa ne vardır? Fayda vardır neticesinde. Çünkü bu cümleyi ezberleyin. Çünkü hikmet ile iş görmek ilim ile olur. Hikmet ne demek? Fayda gözeterek iş görmek ilim ile olur. Hem bütün inayetler, bütün yardımlar, tezyinatlar, süslemeler kainatta gördüğünüz o ilme işaret eder. İnayetkarane, yani yardım etme şeklinde lütufkerane iş gören elbette bilir ve bilerek yapar. Yani denilebilir mi? İnayetkerane, lütufkerane iş gören elbette bilir ve bilerek yapar. Yani bilmeden faydalı bir iş yapmak mümkün müdür? Değildir, değil mi? Hem her biri birer mizan, ölçü içindeki bütün intizamlı, düzenli mevcudat. Yani kainatta nereye bakarsanız bakın, o kainattaki varlıkların bir ölçüsü var ve bir düzen içerisindeler. Öyleyse ölçü ve düzenli iş yapmak ilimsiz olabilir mi? Mümkün değil. Arkadaşlar bunlar giriş cümleleri. Birazdan o örneklerle bu konuyu çok net olarak idrak edeceğiz. Ya yine o ilme muhite işaret eder bu kainattaki ölçü ve düzgünlük. Çünkü bunu da unutmayın. Bu da ikincisi. Hikmet ile iş görmek neye delildi? Bu da intizam ile iş görmek ilim ile olur. Yani düzen içerisinde hareket edebilmek için yine ilim, bilmek gerekmiyor mu? Yine gerekiyor. Ölçü ile, tartı ile sanat kerane yapan elbette kuvvetli bir ilme istinaden yapar. Hem bütün mevcudatta görünen muntazam miktarlar ne demek? Mesela dişlerinizin sayısı, kulaklarınızın sayısı, parmaklarınız, tırnaklarınız, sayısal olarak baktığınız bütün miktarlar bilmeden yapılabilecek bir şey midir? Yani 5 tane parmağımız var, 2 tane elimiz var.
Çünkü en hikmetlisi, insan için en faydalısı, en kullanılabilir şekli bu olduğu için biz bunlara sahibiz. Baktığınız zaman miktarlandırılmış her şeyde kainatta bir ilmin varlığını gösterir. Hikmet ve maslahata göre biçilmiş şekiller. Şimdi arkadaşlar kendi vücudunuza bakın. Şu kulağın buraya konması ve bu şekil verilmesi, burada bir delik açılması, sonuna bir zar konulması, tüylere kadar buradaki bu sistemin, yani arkasında binlerce faydayı barındıran bu kulağın buraya tesadüfen konulabilmesi mümkün müdür? Peki bu kulağın buraya konulabilmesi için elbette sesi bilen, beyni bilen, siniri bilen, sinir sistemini bilen birisinin eseri olabilir ancak, doğru mu? Çünkü bilmeyen bana kulak veremez. Beni bilecek, havayı bilecek, sesi bilecek, vücudumu bilecek, bütün frekansları bilecek. Bilmeden böyle bir şeyi buraya koyamazsınız. Bilmeden arabaya karbüratör takamayacağınız gibi. Yani vücudunuzdaki bütün organlar, saçınızdan kaşınıza, kirpiğinizden tırnağınıza, bacağınızdaki kılınızdan burnunuzdaki kıla kadar her şey hikmetli ve faydalı olduğu için bilerek, görerek, irade edilerek bir kasıtla yerleştirilmiştir. Öyleyse anlıyoruz ki kainattaki bütün intizamlı iş görmek neyi gösterir? İlmi gösterir. Hikmetli iş görmek neyi gösterir? İlmi gösterir. Bu hikmetle maslahata göre biçilmiş şekiller bir kazanın düsturuyla ve bir kaderin pergarıyla tanzim edilmiş gibi meyvedar vaziyetler ve heyetler bir ilmi muhiti gösteriyor. Hani diyorlar ya, ya Allah'a nasıl inanalım? Kainata bak. Kainattaki işleri gör. Kainattaki hikmetlere, intizama, düzene, ölçüyle yaratılışa bak. Kainattaki bu muhteşem sanatı görüp hala Allah'ı göremiyorsan o zaman git sen kafanı tedavi ettir. Apaçık. Allah kendisini zatıyla göstermiyor çünkü imtihan var. Ama fiilleriyle, icraatıyla, kudretiyle, ilmiyle gösteriyor. Biz de Allah'ın ilminin mucizelerini seyrediyoruz. Kudretinin harikalarını seyrediyoruz. İradesinin her şeye şumul bu tasarrufatını seyrediyoruz. Evet, eşyaya ayrı ayrı muntazam suretler vermek. Bak şimdi tavuğa bak, solucana bak, file bak, gergedana bak, kendine bak. Değil mi? Kırk ayağa bak, hamam böceğine bak. Her birisinde ayrı bir şekil var mı?
Her şeyin mesali hayatiyesini, yani ona lazım olan şeyleri vücuduna layık mahsus bir şekil vermek. Şimdi arslan yaratacaksan arslana ne vermen lazım? Diş vermen lazım, pençe vermen lazım. Şimdi sen koyuna diş ve pençe verirsen bir anlamı olur mu? Hikmetsiz olur bu. Ama aslana ne kadar da yakışıyor değil mi? Çünkü onun yaşam şartı, vücut dizaynı, kasları, yeme besin sistemi, rızıklandırılma düzeni o pençeye ve o dişlere ihtiyaç duyuyor. O kuvvete ihtiyaç duyuyor. Öyleyse baktığınız zaman bir arslanın yaratılışında da Allah'ın ilmini görüyoruz. Bir solucanın yaratılışında da görüyoruz. Solucanda bir pençe olsaydı, bir kocaman aslan gibi diş olsaydı hikmetli olur muydu? Olmazdı. Bir ilm-i muhit ile olur. Öyleyse kainattaki bütün bu mahlukatın uygun şekil verip o şekle uygun cihazatla cihazatlandırılması başka surette olamaz. Yani bilmeyen solucan yaratamaz. Bilmeyen aslan yaratamaz. Hem bütün zihayata, her birisine layık bir tarzda. Burası müthiş güzel bir yer. Bakın, hem bütün zihayatta, her birisine layık bir tarzda, münasip bir vakitte, ummadığı yerden rızıklarını vermek bir ilmi muhit ile olur. Şimdi bütün mevcudatın rızıklandırılmasını belgesellerde izliyorsunuzdur. Arkadaşlar size soruyorum. Bir anda dünyaya gelmiş olsaydık, bir anda. Dünya ile ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Ama şuurumuz var ama bilgimiz yok. Dünyanın varlıklarını bilmiyoruz. Bir şeyle beslenmemiz gerektiğini de biliyoruz. İhtiyacımız var. Ya size samimiyetle soruyorum. Hiç aklınıza daha önce görmemişiz. Kupkuru odun içerisinden yiyebileceğimiz bir meyvenin çıkabileceğini hiç ihtimal verebilir miydiniz? Veya elinize almış olduğunuz küçük bir tohumu toprağın içine atıp da oradan tonlarca kilo sebze elde edebileceğimizi hiç düşünebilir miydik? Topraktan öyle domatesler değil mi? İnanılmaz derecede istifade edeceğimiz nimetlerin çıkması aklımıza gelmezdi. Peki tavuğun kıçından çıkan yumurtayı yiyebileceğinizi düşünebilir miydiniz? Beklemezdik bile. Doğru mu? Yani bir arı, bir iğnesi olan bir arının bize en muhteşem bir gıda olan balı verebileceğini hiç düşünebilir miydik? Hiç düşünmediğimiz yerlerden rızıklandırılıyoruz. Biz de bütün mahlukatta böyle.
Her şeyde. İşte ne diyor Üstad? Ummadığı yerde rızıklarını vermek bir ilme muhit ile olur. Çünkü rızkı gönderen, bu cümleyi unutma Turgay. Ayda yılda bir derse geliyorsun, bunu iyi dinle. Çünkü rızkı gönderen, bütün mahlukat rızıklanıyor mu? Bütün mahlukat, böceği, sineği, ne aklınıza geliyorsa. Rızkı gönderen, o kadar hoşuma gidiyor ki bu cümle. Rızka muhtaç olanları bilecek, tanıyacak, vaktini bilecek, ne zaman gelmesi lazım o gıdanın, ihtiyacını idrak edecek, sonra rızkını o mahlukata layık bir tarzda verebilir. Beni bilmeyen bana rızık verebilir mi? Soruyorum. Fili bilmeyen file rızık yaratabilir mi? Mutlaka onu biliyor olması lazım. Dersin konusu neydi? Allah sadece bir güç sahibi değil, bir ilim sahibi. Ve biz onun ilim sahibini bütün kainatta müşahede ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, müthiş bir yer okuyacağım ve size buradan sonra güzel bir bilgi vereceğim. Ama şununla alakalı bir şey söyleyeyim. Anlatmışımdır belki daha önceden. Benim küçük kızım vardı. Bu kızın bir tane balığı vardı. Bu balığını amcası ona hediye etmiş. Bunu besle demiş. Bir miktar da yem vermiş. Benim kızım da tabii kız olması haysiyetiyle şefkatli. O balığa atmış bütün şeyleri, yemleri. Sonra geldi diyor ki baba balık diyor ters dönmüş. Balık şişmiş böyle, bir ayarı kaybetmiş böyle, suyun üstüne doğru çıkmış. Niye böyle oldu diye ben merak ettim. Balıktan anlamıyorum. Abimi aradık. Abime dedik ki ya abi böyle böyle işte şey hayvan ters dönmüş senin verdiğin balık. Nasıl olur dedi ya. Evet dedik, dönmüş. Ne yaptınız dedi. Dedi ki ya ben dedi yemin dedi hepsini vermişim dedi. Hani çok acıkmasın, hepsini alsın yesin diye. O zaman ölür dedi. Balıklara dedi öyle yem verilmez dedi. Az az vereceksin. Çünkü onlar dedi doyduğunu bilmez. Yer ölürler. Allah Allah. Bir tane balığa bakamadık. Ne kadar yemesi gerektiğini bilmediğimizden dolayı. Sayılamayacak kadar balık yaşıyor dünyada. Kim bunların miktarlarını ayarlıyor? Çünkü miktarlarına göre verilmesi lazım. Ne demişti? Bakın buradaki dikkat edin. Müthiş bir şey söylüyor burada. Onlara münasip bir vakitte ummadıkları tarzda istifade edecekleri kadar rızık vermek. Yani kainatta bilmeden bir şey yapılabilmesi mümkün değil. Bu kainatın tesadüfen olabilmesi ise hiç mümkün değil. Şimdi şu okuyacağımız yerde size bir bilgi vereceğim tefekkürlük anlamında, artık takdiri size bırakıyorum. Hem bütün mevcudata şamil. Ne demek? Bütün mevcudatı kuşatmış, her bir mevcuda layık bir surette.
Rahmetin taltifatı, bir rahmeti vasiya, her şeyi içine almış, kuşatmış bir şefkatin içinde bir ilmi muhiti gösteriyor. Kainata bakıyoruz, muhteşem bir şefkat var ama bir ilmi muhitin içerisinde her şeyi bilen bir yaratıcının şefkatini, merhametini görüyoruz. Nasıl? Çünkü mesela, buraya çok dikkat edin. Mesela zihayatın çocuklarını süt ile iaşe eden, besleyen ve zeminin suya muhtaç nebatatına yağmur ile yardım eden elbette çocukları tanır, ihtiyaçlarını bilir, o bitkileri görür ve yağmurun onlara lüzumunu ne yapar bilir, sonra gönderir. Ne demek bu? Bunun üzerinde şimdi bir tefekkür yapacağız sizle. Ben hatırlarsanız geçmişte anlatmıştım size. Yine o benim balıkları çok fazla yemle öldüren küçük kızım. O böyle küçük doğdu. Minnacık. Yani işte o zaman kaç kilo hatırlamıyorum. 1800 müydü neydi? Belki de öyle doğdu diye işte balıkları öyle besledi. Bilemiyorum. Ben tabii odada oturuyorum. Eşimin yanında, o da orada. Çocuk o kadar ufak doğunca haliyle doktor da bizi teskin etmek istedi. Yani hani bir üzülmeyelim diye yanımıza geldi. Dedi ki, efendim dedi, hiç merak etmeyin dedi Uğur Bey dedi. Çocuğun dedi bu kadar az kiloda doğmasının hiçbir problemi yok dedi. Çünkü dedi anne sütü dedi çocuğun kilosuna göre dedi farklılık gösteriyor. Yani besin değerleri artacak ve çocuk çok hızlı bir şekilde kendini toplayacak dedi. Ne enteresan değil mi? Çocuğumun kilosunu daha ne ben biliyorum ne karım biliyor ne adam biliyor. Ama hanımın, anladın mı, göğsündeki süt çocuğun kilosuna göre değişiklik gösteriyormuş. Allah Allah. Ben size bununla ilgili biraz bilgi getirdim. Biraz okuyalım. Sonra burayla bitirelim. Ne diyor bakın siz dinleyin. Anne sütü bebeğin geçirdiği evrelere göre değişmekte ve bebeğin hangi döneminde hangi besine ihtiyacı varsa sütün içeriği de bu döneme göre farklılık göstermektedir. Bebeğin ilk doğduğu günlerde süt protein ve antikor açısından zengindir. İlk doğduğu günler. Bu süt bebeğin bağışıklığını kuvvetlendirir, bebeğin sindirim sisteminin gelişmesine yardımcı olur. Üçüncü, dördüncü günden sonra aynı sütten bahsediyoruz. Daha ince, sulu ve tatlı bir forma dönüşür. Bu bebeğin susuzluğu içindir. Şeker, protein ve mineraller de bebeğin ihtiyacına göredir. Bu süt yağ açısından düşük ve karbonhidrat açısından zengindir. Farkında mısınız? Gün geçtikçe sütün içerisindeki maddeler değişiyor. Çocuğun ihtiyaçlarına göre süt sabit değil.
Peki kim yapıyor bunu? Dikkat edin. Bunun yanı sıra içerisindeki kalsiyum gibi elementler bebeğin kemik gelişiminde büyük bir pay sahibidir. Zamanla süt daha yoğun ve kremsi bir hal alır. Bu bebeğin açlığını gidermek içindir. Bu sütün içerdiği antikorlar da bireysel, dikkat edin cümleye, altını çiziyorum. Bireysel, yani unutmayın burayı, her bebeğin ihtiyacına göre farklıdır. Yani anne dünyaya getirmiş bebeği, bebeğin ne ihtiyacı olduğundan ne annenin haberi var ne babanın haberi var, hiç kimsenin haberi yok. Ama annenin göğsündeki sütün bundan haberi var. Süt bilir mi? Çocuğun kilosunu, ihtiyacını, tekrar okuyorum. Her bebeğe göre farklılık gösteriyorsun. Her bebeğe göre. <clears throat> Şurayı da okuyayım, bitirelim. Erken doğum yapan annelerin sütünde ise bana söylenen, benim yaşadığım durum, mucizevi bir şekilde bebeğin ihtiyacına yönelik olarak daha fazla yağ, protein, sodyum, klorür ve demir bulunur. Çocuğun kilosu azsa sütün besleyici değerleri artıyor. Peki kim tarttı bu çocuğu? Bu göğüse kim haber verdi? Bu maddeleri kim dolduruyor? Şu bana benzeyen arkadaş. Anne baba bilir mi bu sütün oranlarını? <coughs> Dikkat edin. Bebeğin anne sütüyle beslenmesi sadece fizyolojik ihtiyaçların karşılanması gibi değil, psikolojik ihtiyaçlarını da karşılar bebeğin. Bebek anne karnında iken annenin kalp seslerini duyarak gelişir. Emme esnasında annenin, dikkat edin, emme esnasında annesinin göğsüne yaslandığında aynı kalp seslerini duyar. Bu durum bebeğin kendisini daha mutlu ve huzurlu hissetmesini sağlar. Doğduğu andan itibaren bu şekilde kendini daha güvende hisseden bebek psikolojik yönden de sağlıklı yetişir. Şimdi arkadaşlar göğüs nerede? Kalbin orada. Yani işte Bediüzzaman'ın anlattığı şey bu. Kainata bak. Allah'ın ilmini, rahmetini, şefkatini, merhametini, yarattığı mahlukattaki hikmetlerini kör değilsen görürsün ve Allah'a inkar etmezsin. Apaçık bir şey. Ne diyor cümleyi okuyup bitirelim. Hem bütün mevcudata şamil, her mevcuda layık bir surette rahmetin taltifatı, bir rahmeti vasiye her şeyi kuşatmış bir şefkat içinde, bir ilmi muhiti her şeyi içine alan bir ilmi gösteriyor. Çünkü mesela zihayatın, hayat sahibi varlıkların çocuklarını süt ile iaşe eden, besleyen ve zeminin suya muhtaç nebatatına yağmur ile yardım eden elbette çocukları tanır İhtiyaçlarını bilir, o nebatatı görür, o yağmurun onlara lüzumunu bilir, sonra gönderir o sütü de yağmuru da. Sadece kendi çocuklarınızı düşünmeyin. Bütün çocukların ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani benim annemin göğsündeki süt bir ineğin göğsündeki sütle aynı değil. Yani süt denilen şeyin ismi tek ama mahiyeti bambaşka. Kanguru başka, değil mi? Hepsi bambaşka yani. Yani her birisini farklı besliyor. Peki soruyorum, fili bilmeyen filin yavrusuna süt verebilir mi? İneği bilmeyen ineğin yavrusuna süt verebilir mi? O vücudu tanımayan o sütü yaratabilir mi? Sadece sütün besleme değil, çocuğun enfeksiyonlardan korunmasına bakan yönü de var. Ne kadar hikmetli değil mi süt? Ne kadar faydalı. Öyleyse aklı olan sadece bu süte bakar da la ilahe illallah der. Değil mi? Hiç şüphesiz yani. Ve hakeza bütün hikmetli, inayetli rahmetinin hadsiz cilveleri bil müşahede bir ilmi muhiti gösteriyor. Bakın nasıl bağlamış üstad. Madem şu kainat sahibinin böyle bir ilmi vardır. Ne demek? Her şeyi bilir. Bilmediği hiçbir şey yok. Çünkü bilmemesi ona noksanlıktır. Allah subhandır. Her türlü noksandan münezzehtir. Onun bilmemesi mümkün değildir. Bilmese böyle bir muhteşem kainat ortaya çıkamazdı zaten. Madem şu kainat sahibinin böyle bir ilmi vardır. Elbette insanları, dikkat edin, İnsanların amellerini görür. Ne yaptığınızı görür. Ne yaptığınızı görür. Ne konuştuğunuzu duyar. Ne söyleyeceğinizi bilir. Her şeyi bilen Allah. Ne yapar? Elbette insanları ve insanların amellerini görür. İnsanlar neye layık ve neye müstahak olduklarını bilir. Hikmet ve rahmetin muktezasına göre onlara muamele eder ve edecek. Yani ne demek bu? Ahirete gittiğin zaman neden cennetteyim, neden cehennemdeyim diye bir şey sormayacaksın. Çünkü sana seni bilen, gören Rabbin neye layık olduğunu orada bildirecek. Diyeceksiniz ki cehenneme gitseniz de elhamdülillah Allah'ım sen benim tam hak ettiğimi vermişsin.
Çünkü bize bizi gösterecek. Ne konuştunuz? Nasıl davrandınız? Nerede doğru, nerede yalan söylediniz? Nerede ezan okundu da seccadenizi sermediniz? Nerede Ramazan geldi de orucunuzu tutmadınız? Değil mi? Her şeyi gösterecek. Ey insan, öyleyse aklını başına al. Dikkat et. Nasıl bir zat seni bilir, bakar, bil ve ayıl. Her şeyi ihata etmiş bir ilimden, her şeyi ihata etmiş bir basar, gören bir yaratıcıdan saklanamazsınız. Dikkat edelim. El Fatiha.